Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Alfa Solar Enerji'yi inceleyeceğiz. Alfas'ta son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında yüz yetmişten yetmiş sekize, yetmiş sekizden de yüz yirmi dört seviyesine kadar yükseldiğini, ancak burada trendin devam etmesiyle birlikte hareketin tersine dönmesinin ardından da düşüşlerin sürdüğünü görüyoruz arkadaşlar. yetmiş sekiz, yüz yirmi dört, yüz yirmi dörtten tekrardan seksen yediye kadar gerilemiş. Şurada görüyorsunuz, burada belli bir süre yaklaşık tam gün söyleyemezsin, bir hafta on günlük bir yatay banttan ardından kuvvetli bir tepki gelmiş. yüzde yirmiye yakın bir yükseliş. Fiyat yine yüz beş dokuz seviyesine kadar çıkmış. Ancak burayı aşamamış. Tekrar satış, tekrar tepki derken bir türlü burayı aşamamış. Daha doğrusu yüz beşin üstüne çıkamamasının ardından da tekrardan satışlarla fiyat geldiği noktaya, yani destek seviyesine bir geri çekilme kaydetmiş. yüzde bire yakın düşüşle de seksen dokuz seksen seviyesinden günlük kapanışını yapmış arkadaşlar. Enerji tarafına bildiğiniz gibi çok fazla talep görmüyoruz arkadaşlar. Şu anda her ne kadar endekste yükselişler görsek de enerji sektörü bu yükselişe eşlik edemedi ve çoğu hissede, daha doğrusu da hacimlerin ciddi manada düşüşler olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ancak Alfas bu yine de değerinden bir şey kaybetmeyecektir. Özellikle orta ve uzun vadeciler şu anki bulunduğu seviyelerin seksen dokuz seksen sekiz seviyelerinden kademeli alımlar yapabilir. Fiyat düşse bile arkadaşlar gideceği çok fazla geri yok. Burada bir kademe daha yetmiş dokuz yetmiş sekiz seviyene kadar da düşüş olabilir ki burada seksen yedi desteği kırılırsa, seksen yedi kırılmazsa yine şurada gördüğünüz fiyata doğru, yani yüz beş seviyesine doğru bir tepki hareketi daha gerçekleştirecektir. seksen yedi kırılsa bile aşağıda yetmiş sekiz yetmiş dokuz bölgesi var arkadaşlar. Eğer fiyat düşerse de buralar zaten alım fırsatı olur. Orta ve uzun vadede düşünen arkadaşlar da bu bölgeden, yani yetmiş dokuz yetmiş sekiz bölgesi gelmesi durumunda ve şu anda bulunduğu seviyelerden seksen dokuz seksen sekiz bölgesinden kademeli alımlar gerçekleştirebilir. Kısaca burada risk alabilir. Yine seksen sekiz seksen dokuz bölgesinden risk alıp arkadaşlar yüz beş bölgesine satabilir. Şöyle göstereyim size. Tutmadı yine her zamanki gibi. Bir tık üstten tutturabilirsek. Evet. Gördüğünüz gibi eğer fiyat buralarda tutunur, yine daha önce yaptığı gibi bir yukarı yönlü tepki verirse yüzde yirmiye yakında bir getiri elde etmiş olursunuz. O yüzden trade eden al satçı arkadaşlar isterlerse buradan risk alabilir. seksen dokuz seksen sekiz bölgesinden ve seksen altı seviyesini çok beklemek istemiyorsa da stop loss seviyesi olarak kullanabilir arkadaşlar. Orta ve uzun vadeci arkadaşlar dediğim gibi hem bu seviyelerden düşüş olması durumda yetmiş dokuz yetmiş sekiz seviyelerinden de alım yapabilir. Buradan kısaca alsatçı arkadaşlar risk almayacaksa Bu fiyatlar gelirse, özellikle yetmiş dokuz yetmiş sekiz bölgesi gelirse buralardan yine al sat için kısa vadeli işlem için de almayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Burası da önemli bir destek noktası. Fiyat kısada doksan üçün üstünde kaldığı sürece pozitif fiyatlamalarına devam edecektir. Yeniden burada ilk hedef yüz beş seviyesi olacaktır. yüz beşi aşarsa zaten bu kanaldan da kurtulmasıyla birlikte tekrardan yüz yirmi dört seviyesine doğru yükselişler görebiliriz. Buradan yapılan alımlarda bunu bir türlü maalesef mouse'tan dolayı tutturamıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzde otuz beşin üstünde de bir getiri elde etmiş oldular. Yani kısacılar isterse bu dirençten satar, ancak direnç geçirirse bir sonraki hedefte yüz yirmi dört direnci olacak arkadaşlar. O yüzden burayı yakından takip edin. Trendin devam etme, etmemesi de aslında bu seviyeye bağlı, yani yüz yirmi dört seviyesine bağlı. Burası tamam mı devam mı noktası. Buradan alan alanların yaptığı satışlarla fiyat bir miktar gerilese de tekrardan toparlanıp direncin üstünde kalırsa arkadaşlar orta vadede yüz yetmiş seviyesi tekrardan potaya girecektir. Yani hedef olacaktır arkadaşlar. O yüzden buradan kısa vade, orta vade maliyetten arkadaşlar yüz yirmi dördü yakından takip etsin. Fiyat yüz yirmi dördün üstünde yükseliş hareketlerini sürdürecektir. Bu da bizi yüz yetmiş seviyesine götürür. yüz yetmiş seviyesine götürmesiyle birlikte de burada gördüğünüz gibi yüzde seksenin üstünde bir getiri elde etmiş olursunuz. Buradan isterseniz pozisyonunuzu kapatırsınız, her zaman söylüyorum. İsterseniz de devam ettirirsiniz. Çünkü burada yüzde seksene yakın yükseliş var. Orta vade için gayet güzel bir getiri. Burada pozisyonunuzu dediğim gibi devam ettirip etmemek tamamen size kalmış. Buradan fiyat satışlarla da geri çekilebilir arkadaşlar. Özellikle bu bölgeler zaten direkt buraya çıkmayacaktır. Şurada gördüğünüz gibi kademeli yükselişler olacaktır. Eğer burayı geçmekte zorlanırsa satabilirsiniz. Ancak burayı geçer kuvvetli bir yükseliş görüyorsanız satmamanız daha iyi olacaktır. Çünkü bir sonraki hedefi de iki yüz elli beş iki yüz altmış seviyesi olacaktır. Uzun vadede, yani Alfas tarafında yüz yetmişin üstünde günlük kapanışlar görür. Trendin de devam ettiğini görebilirsek arkadaşlar uzun vadede iki yüz elli beş iki yüz altmış bölgesi Alfas için hedef fiyat olacaktır arkadaşlar. Kısada doksan üçün üstü pozitif, doksan üçün üstünde kalırsa yani bu fiyat baskısından da kurtulup tekrardan yüz beş yüz altı seviyelerine doğru yükselişler yapacaktır. Kısaca dediğim gibi tercihen ister satar ister devam eder, ancak direnç geçirirse yüz yirmi dört hedeftir. Orta vadede yüz yirmi dördün üstünde kalması durumda burası tamam mı devam mı noktası. Bunun üstünde her kalmadı arkadaşlar yüz yetmiş seviyesi de hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Alfas bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.